Yorar. Bir geldi lan. Dur şu sesi bir şey yapayım. Ha?
Alo abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam Bilal.
Az sonra açıklayacağım nedenini. Şimdi bir selam verdim. Sen yayınına geri dön. Az sonra anlatacağım ne olduğunu.
Tamam.
Evet, teşekkür ederim. Allah'a emanet. <laughs> Saçma bir şey farkındayım da az sonra söyleyeceğim, bay bay.
Bok yemiş galiba ya. <laughs>
Alo, geldim geldim.
Hoş geldin canım. Hayırdır ya?
Ya abi çok saçma bir şeydi de zorunluluktan yaptım. Ya birileri nasıl yapmış bilmiyorum. İşte bu yapıyorlar ya sosyal medyadakileri ihbar mihbar. Kaçırıldım diye ihbar etmişler. Bizimkiler de jandarmayla beraber beni arıyor. Bizimkiler korkmuş tabii, ne yapacaklarını bilmiyor. Jandarma da işte hani emin olmak için bana evimi evi gezdirtti ama garanti altına almak için işte sesimi ek bir kaynaktan duyması mı gerekiyormuş neymiş, bir şeyler yaptırdılar. Ben de o sırada mecbur acil mi dedim. Az sonra gireceğim zaten yani, yayında oyun oynayacağız. Dedim okey yani mecbur 2 dakika çekeyim dedim, kusura bakma böldüm biraz.
Ya estağfurullah. Yani <laughs> gerçekten artık.
Saçma sapan işler ya.
Ya abi sıkıntı bakın. Yani gel bir sistem açığı ama yani bunu sömürmek, bunu yapıya olmak o kadar büyük bir hainlik ki.
Bir dakika geliyorum.
Yani oradaki jandarmanın, polisin, diğer memurların mesaisini çalmak, gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanların önüne geçmek, bunu defalarca konuştuk yayında ama yani bu ne komik, bu ne bir eğlence sebebi. Bu arada bunları konuştuğumuzda inanın şu olmuyor. Bunu yapan adamlar dinleyip de la haklı lan, dur ulan şurama bir şey oldu, vicdanım sızladı. Ah ya olmuyorlar biliyor musun? Yani gerçekten zaten onu yaşayabilecek kapasitede olsa herif bunu yapmaz. Bunu nasıl çözecekler? Bunun yaptırımı olması lazım baba. Bunu yapan adamı bulabilmeleri gerekiyor. Bulsalar içinden geçecekler ama bulamıyorlar demek yani. Ne kadar büyük bir ayıp değil mi? Bak mesela geçtim. Hadi o kısmı da geç. Al Cordi'nin annesi babası panik olmuş mesela. Ya değer mi yani? Allah korusun bir rahatsızlığı olsa, panik atağı olsa, kalbiyle ilgili bir sıkıntı olsa ve bunu gerçekten ciddiye alsa, Allah korusun birinin başına bir şey gelse. Hani arkadaşlar, bunu yapan arkadaşlara sesleniyorum. Bakın ne hissediyorsunuz, nasıl karakterlerdesiniz hiçbir önemi yok.
Geldim.
Hoş geldin.
Şimdi de buraya geleceklermiş. İyiyim diyorum ya. <laughs> Onlar da görevini yapıyor.
Gelsinler yani. Ya o görevini yapıyor zaten.
Yapmak zorunda da yani.
Yapmak zorunda olan şeyi ama onu meşgul ediyor.
Onu da meşgul ediyor, anladın mı mesela? Şu an ekipleri bayağı işinden ediyor yani mesela şu yaptığı hareketle. Ailemi korkutuyor falan. İşte buldurmak lazım da nasıl bulduracağız bunları bilmiyorum ki ya.
Ya evet abi işte bunun bulunup normalde hapse atılması lazım. O hapiste böyle bir yatacak 4 sene 5 sene bir şey olacak. Ondan sonra ya da yatmasın ama bir yaptırım olması gerekiyor bunun. Bunu anlatıyordum şimdi Kordi yani. Allah korusun annem babam paniğe düşse, o panikle bir şey yapsa.
İşte öyle olmuş mesela. Babam anneme söylememiş. Jandarma ile beraber bana çaktırmadan evi göster falan diyor. Ben de jandarma olunca sorgulamadım hani vardır bir şey diye. <laughs> Gösteriyorum böyle evi gezdirdim falan hani birisi var mı yok mu diye.
Hani orada babam mesela korkmuş. Anladın mı?
Korkmaz olur mu oğlum? Yani korkmaz olur mu? Sen biliyorsun. Ben yayında anlatmadığım binlerce şey yaşıyorum yani.
Tabii canım. Ha işte.
Anlatıyorum size yayın dışı. Yayında da bunları çok konuşmayı sevmiyorum, bu tarz şeyleri. Çünkü bu tarz şeyleri konuştuğun zaman arkadaşlar benim fikrimi ve düşünce yapımı bilin. Kötü olan, yanlış olan, benzeri şeyleri konuştukça insanlar bunu duyar göster gibi algılıyor. Niye duyar göstermiyor gibi algılıyor ama hayat öyle işlemiyor. Sen burada senin gibi olanlara bir şeyleri anlatıyorsun ama senin gibi olmayanlara, chat sizden bahsediyorum, düzgün takılanlardan bahsediyorum. Düzgün olmayan insanların sayısını arttırmış oluyorsun. Bir şeyin üzerine ne kadar çok gidersen, bir şeyin üzerine ne kadar çok durursan, ne kadar bunun sesini yükseltirsen, ne kadar bağırışmasını yaparsan sonucun olmadığını gördükçe zarar yine büyüyerek devam etmeye itekleniyor abi. Gidiyor o, devam ediyor yani, durmuyor. Anlatıyorsun ki yapmayın diyorsun, şunu diyorsun, ayıp diyorsun, kaka diyorsun, çiş diyorsun. Adam oradan diyor ki aa, herhangi bir konuda bu arada. Bak bir gün böyle siz de büyüdüğünüzde ya da benim yaşımda olan arkadaşlar vardır. Bir aralar böyle çok bu işleri bıraktığım zaman çok paylaşmak istiyorum bunları. Konu benden bağımsızlaştığında, belki bazı sistemler oturduğunda başımdan gelenleri anlatsam diliniz böyle dışarıda kalır. Bak abartısız söylüyorum. Şimdi ben kalkıp bunları anlatsam daha çok yapılacak. Daha çok üstüne gidilecek.
Evet bu arada işte görünüyor ya orada işte. O görünme çabası için daha devam eder.
Evet. Ve de bir noktada da bu tarz şeyleri kovalan insanlar, hadi Cordi zor durumda kaldığı için böyle yaptı. Bunun olmasını bekliyor, biliyor musun? Yapıyor ve açıyor yayını, bekliyor. Kötü yorum yapan da bunu yapıyor. Seni linçlemeye çalışan da bunu yapıyor.
Evet evet.
Herkes bunun peşinde, bunun ekmeğini almak için çabalıyor. Sen onu vermediğindeki, ben direkt olarak benim net çizgim budur.
Normalde öyle işte. O yüzden şeydi yani.
Evet. Biliyorum, onu anlattım. Şu Cordi ne bir kanıt gerekiyormuş. O yüzden geldi, sesini çıkardı buradan. Ama ben bunu hiç dile getirmediğim zaman benle uğraşıp uğraşmamaları değil. Bu tip şeylerin konusu dönmediğinde ekmek alamıyor adam. Anladın mı? Ekmeğini alamadığı için de siktir ediyor zaten. Çünkü amacı o. Amacı seni huzursuz etmek, huzursuz olduğunu görmek, sinirlendiğini görmek, çıldırdığını görmek, zarar gördüğünü görmek. Ben bunları görüyorum, şifresini çözüyorum. Diyorum ki amına koyayım, bu başıma gelse de ben bunu chat'e anlatmayacağım. Polis mi geldi kapıya? Arkadaşlar çişimi yaptım geldim, kusura bakmayın diyeceğim. İşte onu yapmayı ben çok seviyorum ama birçok kişi bunu algılayamıyor mesela. Ya abi sen niye burada bunu ya? Yapmadım amcık, bir bildiğim var ki yapmıyorum. Deşme, siktir et. Ya onun beyni 5'se benimkisi 10 oğlum, rahat olun diyorum ama işte olmuyor yani. Bir şekilde karşılığını alamıyorlar. Bu üzücü bir şey vardı, bunu böyle konuşuyoruz ama madem konusu oldu içimi dökeyim dedim. Neyse, izlediler mi yayını? <laughs>
<laughs> Selam çaktık mı abi? <laughs> O da garip geldi de işte sorgulamadım o yüzden.
İzlediler mi?
<laughs> Yani yaptım ben.
Ya abi o adam da şimdi düşünsene yani.
Garantilemek istiyor.
Abi bu sahte ihbardır deyip gelmediğini hayal etsene. Ve gerçekten bir şey olduğunu hayal etsene.
Daha kötü. Gerçekse daha kötü oluyor evet.
Tabii.
O değil. Her şeyi geçtim.
İki ucu boklu değnek.
Hadi ailemin korkmasını da geçtim. LOL maçım patladı.
<laughs>
<laughs> Bunun hesabını nasıl vereceksiniz lan?
Deme onu, deme, sevindirme. Oh lolü patladı dedirtme. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Neyse abi ben kaçayım. Gireceğiz mi?
Şimdi ben bir şey yapayım.
Tamam.
Hamam böceği yarışı yapayım, geliyorum.
Okey Allah'a emanet.